Sezon başlamak üzere ve tüm gözler son yılların en büyük üç takımına çevrilmiş durumda. Mercedes, Red Bull ve Ferrari. Sezon arasından sonra ilk testlerde kim zirveye çıkacak ve kim tökezleyecek? Mercedes sonunda sıfır pot tasarımını çözebildi mi? Ferrari sonunda motoru çalıştırmanın yolunu nasıl buldu? Ya da Red Bull maliyet sınırı cezasıyla mücadele etmesine rağmen zirvedeki konumunu koruyabilecek mi? Bugünkü videomuzda bu üç takımdan bekleyebileceğiniz en büyük değişiklikleri ve aracın en çok hangi bölümlerini geliştirdiklerini inceliyoruz. Nihayet iki bin yirmi üç F bir sezonu için tüm araçlar belli oldu ve resmi olarak test haftasındayız. Testler nihayet başlıyor. Kış tatilini atlattık ve önümüzdeki F bir sezonu için sezon öncesi testlerin yapılacağı diğer tarafa geldik. Ve Abu Dhabi'den bu yana ilk kez tüm takımları aynı anda pistte göreceğiz. Bu test üç günlük bir etkinlik ve ondan bir hafta sonra da yılın ilk Grand Prix'si yapılacak ve hepsi de Bahreyn'de gerçekleşecek. Bu test tüm takımlar için çok önemli çünkü ışıkların söneceği ilk yarıştan önce bütün pürüzleri gidermeleri gerekiyor. Sadece bu değil, aynı zamanda ilk yarış için sıralamanın ne olabileceğine dair bize küçük ipuçları da verecek. Ancak bunun tur zamanıyla ilgili olmayacağını ve bunun yerine ilk üç takım için en hızlı turdan daha fazlasına göre sonuçlar çıkarmamız gerekebileceğini söylemem gerekiyor. Bu yıl testler bir önceki yıla göre daha önemli ama neden böyle? Çünkü bu yıl sadece bir tane üç günlük test seansı var. Oysa geçen yıl iki tane üç günlük test seansı vardı. iki bin yirmi üçte bir takımın testlerde bir günü kaçırması demek pistte geçireceği potansiyel zamanın yüzde otuz üçünü kaçırması anlamına geliyor ki bu da araçlarını çalıştırma ve tam olarak anlama konusunda onlar için felaket bir rakam. Oysa geçen yıl bir günü kaçırmak şu anda kaçırdığınızın yarısını kaybetmek anlamına geliyordu. Ama bu neden üç büyükler için daha da önemli olacak? İşte şimdi bunu açıklayacağız. Mercedes ile başlayalım. Tanıtım sırasında Mercedes tamamen siyah bir aracı geri döndüklerini açıkladı ve bunu yapmalarının nedeninin Mercedes'in minimum ağırlığa inmeye çalışmak için araçlarında boyasız çalıştığı gerçeğini ortaya koyuyor. Aracın kendisi bazı ilginç değişiklikler içeriyor. iki bin yirmi ikinin sıfır pot yaklaşımı biraz değiştirilmiş ve eğer geçen yıl sıfır pot diye tanımlarsak bu yılki tasarım bir tür sıfır nokta beş pot. Mercedes geçen yıl yaşanan sıkıntıların yenilikçi ve benzersiz bu side pod konfigürasyonuyla ilgisi olmadığını düşünüyor.
Teknik direktör Michael Elliott şöyle dedi. Geçen yıl kendimizi sorguladığımızda acaba büyük bir hata mı yaptık, temelde yaptığımız şeyi değiştirmemiz gerekiyor mu diye sorduğumuzda çok emin olmadığımız zamanlar oldu. Ancak her şeyi silip yeniden başlarsanız bulunduğunuz yerden daha geride başlayacağınızı biliyoruz. Elinizdeki aracı alıp üzerine inşa etmek çok daha iyi. Geçen yıl araçla ilgili pek çok sorun yaşamış olsak da araçta pek çok iyi taraf da vardı. Yeniden başlayarak bunları bir kenara atmamaya dikkat etmelisiniz. Toto Wolff ise şöyle konuştu. Bu konuyu tekrar tekrar analiz ettik ve bu sidepod bölmesinin performansla ilgili bir parça olmadığına inanıyoruz. Cesaretimizi korumayı ve bilimin bizim için kazandırdıklarını takip etmeyi seviyorum. Gerçekten de bu nesil otomobillerdeki en önemli performans faktörü aracın tabanı. Sidepod aslında soğutmanın en iyi şekilde nasıl optimize edileceğini ve aynı zamanda arka tekerlekler arasındaki boşluktan hava akış hızının en üst düzeye nasıl çıkarılacağı konusunda sadece ikinci dereceden bir etken. Çünkü bu taban altı performansını aslında arttırıyor. Radyatör düzeni kritik taban altı girişlerin yerleşimini ve geometrisini etkileyen sidepod formunu belirliyor. Podların kendi başlarına aerodinamik performans üzerinde aslında çok az etkisi var. Red Bull, Ferrari ve Mercedes'in tabi henüz tabanda ve zemin aerodinamiğinde ne yaptığını hala bilmiyoruz. Bu yüzden bu takımların sır olarak saklamak istediği şeylerden biri. Aero platformunun yol tutuşu geçen yıl Mercedes W on üçün en çok mücadele ettiği konuydu. Başlangıçta yaşanan porpoising sorunu aracı optimum arka sürüş yüksekliğinden uzaklaştırarak bastırma kuvvetini azaltmış ve daha büyük bir kanat takılmasına zorunlu kılmıştı. Bu da sürtünmeyi arttırarak sürüş yüksekliğini, bastırma kuvvetini en üst düzeye çıkaracak bir aralıkta tutarken porpoising olayını da ortadan kaldırmıştı. Arka süspansiyonun özellikle sınırlı hareket aralığı göz önüne alındığında aşırı derecede sert olması porpoising sorununun farkında olmadan, e, bu şekilde tasarlanmıştı öncesinde ve tüm arka şanzıman mimarisi bu yetersiz hareket aralığına göre yapılmıştı. Sezon boyunca bununla kapana kısıldılar. Çünkü bir de sertlik derecesi lastiklerin yan duvarlarının sertliğinden daha da büyüktü. Dolayısıyla aero nedeniyle meydana gelen porpoising zıplamasından farklı olan bir mekanik zıplama olgusu da araca eklenmiş bulundu. Aracı bu son derece sınırlı alanda tutmak iyi bir viraj, hızlı viraj performansına rağmen yavaş dönüşlere ve girişte aşırı derecede öngörülmez, dengesiz bir araç haline getirdi. Örneğin Austin'in hızlı S'lerinde mükemmellerdi ancak yavaş virajlarda her zamanki gibi dengesiz ve yavaşlardı ve düzlüklerde de aynı şekilde yavaş kaldılar. W on üçün alt tabanıyla birleştirilmiş sıfır pod konsepti, porpoising olmadan gerçekleştirilen rüzgar tüneli sonuçlarına baktığımızda aslında bir hayli verimli.
Hatta gerçekte de aynı verim alınırsa Red Bull ve Ferrari'nin istatistikleri yine eski günlerdeki gibi yerlerde kalabilir. Mercedes teknik ekibinin bu fikri terk etmekte tereddüt etmesi bir yandan doğal. Bu nedenle denklemin mekanik bileşenleri, özellikle arka süspansiyon aerodinamik açıdan daha verimli hale getirilebilir ve zemin altı da daha az hassas hale getirilebilirse konseptin daha önce ulaşılamayan potansiyelini ortaya çıkarabilirler. Bu yılki Mercedes'e bakıldığında hava akışını iyileştirmek için ön kanatta bazı değişiklikler yaptıkları açıkça görülüyor. Biraz da yeni yayınlanan ve Vanya Hasanovic tarafından yapılmış C F D analizlerine bakalım. İlk olarak tüm sidepodlarda olduğu gibi sidepodlardaki basınç dağılımını hafifçe değiştirerek hava akışı yüzeyde hızlandırılmış gibi. W on dört sidepodları W on üçte görülen yapı dengesizliği sorunlarını gidermek için büyütülmüş gibi görünüyor. Yine de şunu unutmamak lazım ki araç piste çıktığı anda her şey değişebilir. Mercedes için shakedown'ın biraz sallantılı olduğuna dair bazı söylentiler var. Ama tabii ki bu yüzden buna shakedown deniyor. Onlar için mümkün olduğunca fazla kilometre yapmak önemli olacak bu testlerde. Bence Mercedes için bu test iki bin yirmi iki sezonu boyunca onları rahatsız eden zeminle ilgili sorunları nihayet tamamen çözüp çözemediklerini öğrenmeye çalışmakla geçecek. Geçen yıl açık ara en sağlam, en güvenilir araca sahip oldukları için yine güvenilir olacaklarını, yani reliability yüksek olacaklarını zaten biliyorlar ve bu muhtemelen bu yılda böyle olacak. Bu yüzden bu kilometreyi zemini test etmek ve arabayı test etmek için kullanabilirler. Mercedes genellikle zaman kovalamıyor ama son gün tam olarak neye sahip olduklarını görmek için hızlı bir tur atacaklarını da düşünüyorum. Sırada Ferrari var. Ferrari bence bu yılki en iyi lansman ödülünü kesinlikle benim açımdan kazandı. Takım lansmanını kendi pistlerinde tifosilerin önünde yapmayı tercih ettiler ve aracı Fiorano'da kullandılar. Ve yüksek lisans diplomamı aldığım üniversiteden de öğrenciler de vardı. Okul gezisinin bir Scuderia Ferrari araç lansmanı olması bence çok havalı. Hem de pistte. Ferrari tanıtımı geçen seneden önemli ölçüde küçük detaylarla farklı olsa da aslında bence hala daha sakladıkları büyük değişik fikirleri de var. Dışa doğru açılan ve side pod üstlerinin içindeki çöküntü sadece buradaki louvre yani havalandırma yarıklarının verimliliğini artırmakla kalmadı. Aynı zamanda yanlardan taşmadan arkaya doğru daha fazla hava akışı sağladı ve bu da önemli bir yere basma kuvveti getirdi. Bu durum virajlarda süper hızlı ivmelenme sağlayan Özel olarak ayarlanmış bir güç ünitesiyle birlikte geçen yıl Red Bull'dan iki fazla olmak üzere on bir pole kazanan bir araç getirmişti piste. Yine de reliability sorunları vardı ve sezonun çoğunda farklı ayarlarda çalıştırmak zorunda kaldı. Motorun güvenilirliğinin yeniden sağlanması ve sezon başındaki gücünün geri kazanılmasıyla birlikte aero fikri özellikle kokpit yan, yan duvarlarının etrafındaki o yenilikçi kanallar, e, olmak üzere birçok ayarlamayla şüphesiz şampiyonluk mücadelesine bu sezon katılacaklar. Ferrari'nin en büyük değişikliği daha çok bathtub yani küvet bölümü olarak bilinen side podlarının üst tarafında görülebilir. Böylece bir sonraki havalandırma yarıklarından bu bölgelerdeki radyatör soğutmasını iyileştirmeye yardımcı olması da bekleniyor. Bu geçen yıl yaşadıkları küçük sorunu önlemek için motora giden ek soğutmaya sahip olabilecekleri anlamına geliyor aslında. Ayrıca kanalın da aslında zemine doğru hava akışının kalitesi için yararlı olacağı hissi var. Bunun nedeni o alanın etrafında zemine giden hava akışını etkileyebilecek çok fazla türbülanslı hava olması aslında. Bu nedenle bu kanal bu türbülansı, türbülanslı havayı alacak ve temiz havadan ayıracak. Bunun yanında ön kanatta da değişiklik yaptılar. Artık ön ve ikinci eleman arasındaki boşlukta küçük kanat yuva ayırıcılar var. Ferrari'nin üçüncü ve dördüncü kanatlara beş yeni kanatçık eklemeyi tercih etmesi tabii ki de dikkat edilmesi gereken önemli bir nokta. Bunlar Mercedes'in geçen yıl u-, uygulamaya çalıştığı ancak yasaklanan kanatçıklara benziyor. Bu nedenle sezonun başlangıcında bunların yasal olup olmadığını bekleyip görmemiz gerekecek. Bu ya-, bu yaklaşımlardan biri veya her ikisi de başarılı olabilir. Ancak Red Bull sessiz kalmayıp bu konuyu F I A'ya götürülebilir, götürebilirdi. Ancak içimden bir ses belki de Bahreyn'deki ilk Grand Prix'den önce diğer bazı takımların da bu ayır-, ayırıcılardan kendi tasarımlarıyla geldiklerini görebileceğimizi söylüyor. Bu test sırasında aracın birkaç farklı soğutma paketiyle çalıştığını göreceğimizi, e, ve neleri yapıp neleri yapamayacaklarını deneyeceklerini hissediyorum. Ferrari kesinlikle bazı glory turlarına çıkacak, e, ve bazı turlar at-, bazı hızlı turlar atmaya çalışacak ve yeni motorlarını da tabii ki de zorlayacaklar. Gerekli kilometreyi elde ettikten sonra güç üniteleriyle ne kadar ileri gidebileceklerini herkese göstermek isteyeceklerdir ve ayrıca bu şampiyona için savaşacaklarına dair de güçlü bir mesaj gönderecekler. Ferrari tamamen güçlü görünmezse çünkü İtalyan medyasının, e, bunu ne kadar acımasız olarak göstereceğini de biliyoruz. Diğer iki takımın aksine, e, Red Bull'un New York'ta lansmanını yaptığı şey üzerinde birkaç ekstra sponsor bulunan iki bin yirmi iki Red Bull aracından başka bir şey değildi. Red Bull yeni aracını, e, araç tanıtımında göstermeye pek yanaşmadı.
Bu yüzden yeni araçla ilgili, e, henüz bir bilgimiz yok. Ama büyük olasılıkla zemin ve yan bölgeler gibi ana aero alanlarında bazı belirgin değişiklikler, değişiklikler yapmışlardı. Red Bull'un iki bin yirmi üçe güçlü bir başlangıç yapması gerekiyor ve aerodinamik olarak araçla ilgili, e, herhangi bir sorun yaşamamalarını umuyorlar. Çünkü iki nedenden ötürü, e, geliştirme süresi konusunda rüzgar tünelinde dezavantajlı durumdalar. Birincisi iki bin yirmi ikide şampiyonaları kazan, şampiyonayı kazanmaları nedeniyle, e, ikincisi de iki bin yirmi birden itibaren maliyet sınırı cezaları nedeniyle ki bu da, e, işe yaramayan bir şey bulurlarsa sezon başladığında bir çözüm bulmak için fazla zamanları olmayacağı anlamına geliyor. Ama yanlış yapmaları pek olası değil. Geçen yıl aslında gridin en iyisiydiler ve bu yılın başında da, e, gridin en iyisi olmamaları, e, oldukça şaşırtıcı olur. Hepimiz Adrian Newey'in bir şekilde nasıl sihrini ve mühendisliğini konuşturduğunu, e, ve efsanevi canavarlar, e, canavar arabalar yaptığını biliyoruz ve bu yılki Red Bull'un da öyle olmaması için hiçbir neden yok. Ayrıca, e, Honda tartışmasız şu an griddeki en güçlü güç ünitesi ve Red Bull'un en azından geçen yılki aracına dayanan düşük sürtünme konseptiyle birlikte, e, pistte geçirmesi yine çok zor olacak. Red Bull için tur zamanlarını kovalamaları için herhangi bir neden yok. E, ve her şey bence Red Bull'un mümkün olduğunca fazla kilometre yapmaya çalışmasıyla ilgili olacak bu testlerde. Mümkün olduğunca fazla kilometre yapmak istemelerinin nedeni de Honda'nın sadece Red Bull ve AlphaTauri'ye güç ünitesi veriyor olması. Bu da, e, Honda'nın sezon boyunca güç ünitelerinin istedikleri gibi çalıştığından, e, emin olmak için bu iki, iki takımdan kilometre yapmaları, e, gerektiğini söylediklerini düşünüyorum. Test günleri önizlemek kısmını geçtiğimize göre, e, birazcık tahminlere geçelim. Sezon öncesi testlerde kilometre performansı açısından bence şöyle bir durum olacak. Haas'ın tüm, e, testlerde tüm takımlar arasında en az kilometreyi kat edeceğini düşünüyorum. Haas'tan aldığım aero dersleri ve Dallara Haas mühendisleriyle yaptığım, e, kısa ama derin C F D ve rüzgar tüneli projemizin hatırına, e, bunu söylemek istemezdim. Ama, e, takımın testler sırasında zorlanacağını ve çoğu takımdan daha fazla acı çekeceğini düşünüyorum. Bu da şu demek oluyor, e, Alpine'den de daha az kilometre yapacaklarına inanıyorum. Her ne kadar Alpine tüm takımlar arasında, e, en fazla güç ünitesi sorunu yaşayacak olsa da bence. Ancak, e, griddeki tek Renault Power Team olarak mücadele ediyorlar ve bence bu, e, bir kez daha güvenilirlik söz konusu olduğunda, e, onları kötü yönde etkileyecek. Aston Martin takımının aslında, e, pek çok insanı şok etmesi bekleniyor ve pek çok takımda Fernando Alonso, Lance Stroll gibi isimlerin, e, bu yeşil makineyle gerçekten neler, neler yapabileceğini merak ettiği de ortada.
Gerçekten de iki bin yirmi ikiden bu yana büyük bir gelişme göster- gösterdiklerini düşünüyorum. Ee, ve sıralamada yükselmeye sezon öncesi testlerden itibaren başlayacaklardır. Kilometre açısından Red Bull'un tüm takımlar arasında en fazla kilometreyi kat edeceğine ve Honda güç ünitesini gerçekten, e, zorlayacağına inanıyorum. Ve son olarak testin en hızlı tur zamanında Ferrari takımından geleceğini düşünüyorum. Çünkü iki bin yirmi üç sezonuna mümkün olduğunca güçlü başlamak isteyeceklerdir. Ama bunlar tabii ki de benim düşüncelerim. Peki siz neler düşünüyorsunuz? Yine yorumlarda buluşalım.